Herkese merhaba, ben Tuğçe Sarıgül, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Haziran ayında hangi kitapları okuyacağım, onları konuşacağız. E, bu kitap listelerini hazırlamayı çok seviyorum gerçekten. Fazla kitap seçiyorum ki ay boyunca hangi kitapları okumak istiyorum diye düşünmek zorunda kalmıyorum. Ve e, yeni aldığım kitaplarla bazen böyle kitaplığımın derinlerinde saklanan kitapları çıkartıp listeye harmanlamak çok eğlenceli oluyor. Bu ayda böyle yaşıma uygun <laughs> olsun diye otuz dört tane kitap seçtim. Ve gerçekten çok güzel, çok merak ettiğim kitaplar var içerisinde. Ee, eğer bir aksilik olmazsa, iş yoğunluğum daha da artmazsa bu ay daha fazla kitap okuyabileceğimi düşünüyorum. Peki neler seçtim? Şimdi onlara bakalım. Öncelikle e, Serpil arkadaşımın okuyup çok sevdiği ve durmadan bize anlattığı, daha İngilizceyken okuyup çok beğendiği bir kitap var elimde, Quicksilver. E, o kadar çok önermişti ve sevmişti ki ben de çok merak etmiştim kitabı ama İngilizcesini okuyamadan <laughs> Türkçesi çıktı. Ben de çok memnun oldum buna ve hemen e, aldım, Haziran listeme ekledim. Muhtemelen de ilk okuyacağım kitaplardan biri olacak kendisi. Çok güzel bir fantastik kitap, farklı bir evren. Her zaman sevdiğim tarzda bir kitaptır. Diğer bir kitap yabancı yayınlarından Kurt Adına. Burada şöyle bir cümle vardı kitapta. Benim çok e, ilgimi çekti. Efsaneler der ki iki kız çocuğu doğar, biri taht, diğeri kurt adına. Yani biri krallığı yönetecek, diğeri kurda kurban edilecek. E, çok ilginç bir e, tarzı var. Ama şöyle aslında bir nevi kırmızı başlıklı kızın e, versiyonu gibi ki ben masalların böyle farklı versiyonlarda yazılmasını gerçekten çok severek okuyorum. Eğer kaliteli yazıldıysa, güzel yazıldıysa kitap gerçekten çok e, kendini okutturuyor. Diğer bir kitap Parola Yayınlarından Ölümün Kanatları. Şu şekilde. Bu da fantastik bir kitap ve sirkte geçiyor. Çok fazla sirkte geçen kitap okumadım sanırım. Yani bu bir ya da ikinci kitap olacak. Bir değil, ikinci kitap falan olacak sanırım. Evet, şimdi e, Yurtsuz Kralın Aşkı'nı okudum ben Mayıs ayında. İnanılmaz güzel bir kitaptı ve dedim ki bu yazarın farklı kitapları da çevrildi mi acaba? Sadece bir kitabı daha vardı çevrilen, Savaşçı Prenses. Bunu da hemen kitaplığıma ekledim.
Burada e, şimdi yazar ana karakterin geçmişten, böyle tarihlerin geçmiş, ya bayağı bir geçmiş tarihten bir karakterle özdeşleştirip iki hikayeyi birden veriyor. E, Mayıs ayında okuduklarımda Yusus Kral'ın Aşkı'nı yorumlayacağım. Mutlaka iz, yani izleyin. Çok güzel bir kitaptı ve ben çok severek okudum. Özellikle böyle e, geçmişe dönüşleri seviyorsanız benim gibi. Bu da okunacaklar arasında. Şöyle. Yine yabancı yayınlarından Masallar serisinin birinci kitabı var. Bir Ruhun Yarısı. Uzun zamandır yabancı kitaplarından kitap almıyordum açıkçası. Bu Kurt Adına ve Bir Ruhun Yarısı'nı görünce hemen almak istedim. Ve e, kitabın tasarımıyla beni benden alan bir e, kitap var şimdi. Düşen Ayın Uyanışı. Şöyle çok güzel detayları olan bir kitap. Aynı zamanda konusu da çok güzel. Tabii kitabın bu baskısına bakıp almadım ama ayrıca şöyle gerçekten çok güzel özenerek çalışılmış, e, belli yani kitap emek harcanılmış kitaba görsellik açısından. Bu da fantastik bir kitap. Böyle sanırım bir Orta Asya esintisiyle var olan bir kitap gibi geliyor. Kaan ve Egor falan derken bir de tabii ki ejderhamız var. Bu da yine okunacaklar arasında. Bu kitaplardan eğer okuduklarınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi ya da böyle merak ettiğiniz veya elinizde var okumak istiyorsanız beraber okuyabiliriz bu ay diye düşünüyorum. Devam edelim. Nox yayınlarından bir kitap var elimde. Altın Kanatlar. İlk defa bir kitap aldım Nox'tan. Bu da böyle işte ne perili merili elfli falan diye e, tercih etmek istedim sanırım. Çünkü ben o tarz e, kitapları seviyorum. Ejderha Tanrı'ymış. Bakalım bunu da aldık. E, beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Onu da ay içerisinde göreceğiz. Sahaftan aldığım bir kitap var. Şöyle Orkide diye. Bu da Çin sarayına cari olarak giren bir kadının imparatoriçeliğe yükselmesini anlatıyormuş ve tarihi bir karaktermiş kadın. Yani gerçek hayatta da var. Şu şekilde. Ben seviyorum bu tarz tarihte var olan kişilerin kitaplarını okumayı. Özellikle bir kadının mücadelesini o tarihlerde okumak güzel olur diye düşünüyorum. Evet, diğer kitaplarıma da geçelim. İthaki'den Gece Kaplanı'nı seçtim. Bu kitabı ben çok merak ederek almıştım ama bir türlü okuyamadım. Bazı kitaplar bazen e, nasıl anlatayım size, ben de öyle oluyor. Hani sanki beni böyle fısıltılarla beni çağırıyormuş gibi. O zaman o kitabı çok hızlı ve çok güzel okuyorum. Ama bir kitabı kendim okumaya zorladığım an işte o kitap ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar beğenecek olursam olayım bir türlü okuyamıyorum.
Ben biraz böyle işte o fısıltılara <laughs> göre hareket ediyorum. Bakalım bu ayda bu kitapları seçmek istedim. Diğer bir kitapta Çatal Dili Konuşan Son İnsan. Şimdi bazı, bazı değil, çoğu e, herkes yeni kitaplar üzerinden okumaya çalışıyor ya da ne bileyim daha fazla hani yeni kitap çıkınca okumaya çalışıyor ama ben e, elimdekileri de eritmek istiyorum. Şimdi alma hızıma göre okuyamıyorum ne yazık ki ve zamanında o kadar çok kitap almışım ki e, onları bitiremiyorum. En son sekiz yüz küsür kitap vardı okumadığım ve hani ilk defa okumadık, hayır sekiz yüz hani okumadıklarımda okuduklarım dokuz yüz küsürdü. İlk defa okuduklarım okumadıklarımı geçti sayı olarak. Ee, ben böyle daha da azalsın okumadıklarım istiyorum ki hani kitaplığında ya ben bu kitapların e, çoğunu okudum, işte çok okumadım, az kitap kaldı diyebileyim. Yoksa sürekli mesela yeni kitaplar aldım almadım değil ama var olanlardan da okumak istiyorum. İki tarafı harmanlayıp biraz sayıyı azaltalım. Gülten Dayıoğlu'nun Yoksa Sen Misin kitabı var. Bu kitabı biliyor musunuz bilmem ama e, burada on dördüncü yüzyılda Orta Asya'da yaşayan genç bir kızla İstanbul'da yirmi birinci yüzyılda yaşayan bir kızın ruhları değişiyor ve olaylar gelişiyor. Çok açıkçası yine benim sevdiğim tarzda konular. Şöyle itelim. Sonra bir kuzey macerası. John Green'i bilirsiniz Aynı Yıldızın Altında kitabıyla. Ben e, o kitabı okumadım ama e, başka bir kitabını okumuştum. Kaplumbağa Kabuğunda Dünya. O da güzeldi. E, birkaç tane daha kitabı var. Ben neden artık listeme almayayım deyip ilk aşk kitabını listeme ekledim. Sonra Aşk ve Ölüm Oyunu var. Yine aldığım ama bir türlü okuyamadığım kitaplardan. E, canım arkadaşım Serpil'in çevirileri var. Karanlık ve Tatlı Zehir. Zehirde Demlenen Büyü birinci kitap. Karanlık ve Tatlı Zehir. Şimdi bu kitabı ben okudum aslında, okuyordum. Kaçıncı sayfaya kadar okumuşum size söyleyeyim hemen. yüz sayfa, yüzüncü sayfaya kadar okumuşum. Sonra öğrendim ki bunun bir ikinci kitabı var. Hemen bıraktım. <laughs> Çünkü çok merak edeceğim diye. Şu an ikisi de elimde olduğu için bu ay çok e, okurum diye sev-, ben, e, seviniyorum. Çünkü çayı çok severim. Hani kahve insanı mısın, çay insanı mısınız demez, çay insanıyım derim. Farklı çeşit çayları da seviyorum. E, Orta Asya esintilerini de seviyorum kitapta. İşte imparatorluk olsun, işte ne bileyim o düzen olsun. Şimdi iki sevdiğim konu da var bu kitapta. Çok severek okuyacağıma da eminim. Sonra Caroline Jacobs'ın Muhteşem Dönüşü. Kitapları şöyle alalım bakalım. Hop, düşmeden yakaladık. Debbie Macomber'ın Gül Limanı Oteli Çiçekler İçinde.
Kaktüs. Şu kitabı okuyan <laughs> var mı açıkçası? Yani böyle yıllardır listeme giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Kitaba bir türlü ısınamıyorum. Eğer okuyanınız varsa, beğendiyseniz lütfen yorumlara yazar mısınız? Belki beni teşvik eder de kitabı bu ay artık okuyabilirim. Bir kitap var ki Bizans'ın Gizli Tarihi. Çok merak ettim. Şöyle seçerken de bir sayfayı açıp okudum. Oo dedim <laughs> yani bu kitabı kesin okumam lazım bu ay. Eğer Beni Bulursan kitabımız var. Ve, ve şöyle bir manga <laughs> seçerek bu ayı şenlendirmiş bulunuyorum. Biri iddia ile başlayan Veda Aşkı. Bu bir tane kitabı var sadece serinin bende. Sonra Güzel Kokulu Çiçekler Zarafetle Açar var. Bir ve ikinci cildi. Ben seviyorum böyle genç yetişkin mangalarını. Animesini izleyip bayıldığım, mangası çevrilince dayanamayıp aldığım seri <laughs> Şifacı Günceleri. Bu birinci cildi. Bu ikinci cildi. Bu üçüncü cildi. Bu da dördüncü cildi. İnanılmaz güzel, alt hikayeleri dolu, karakterlerin geçmişi gayet güzel anlatılmış. Çok güzel bir animeydi. Çok hoşuma gitmişti. Burada ana karakter genel ev bölgesinde doğan, eczacılıkla ilgilenen, daha önce sarayın harem bölgesinde doktorluk yapmış babasının yanında yetişen bir kız. Daha sonra haydutlar tarafından kaçırılıyor ve hareme satılıyor hizmetçi olsun diye. Tabii para alınıyor bunun karşılığında. Ve kız okuma bildiğini kesinlikle söylemiyor. Çünkü eğer okuma bildiği anlaşılırsa onu kaçıranlara daha fazla para ödeneceği bildiği için haremde hizmetçi olarak çalışmaya başlıyor. Sonra bir gün imparatorun cariyelerinden ikisi doğum yapmış. Bebekler hasta. Saray hekimi bu hastalığın neden olduğunu, ne olduğunu bilemiyor. Ama kız anlıyor ne olduğunu ve tedavi içinde bir şey buluyor. Bir orman gülüydü yanılmıyorsam. O orman gülüne de böyle kumaş bağlıyor. Kumaşın üzerinde de kendisi yazı yazıyor. İşte bu çiçeği kullan diyor, bebekler kurtulsun diye. Cariyelerden biri çiçeği alıp notu görüyor, kullanıyor. Çocuğu kurtuluyor. Diğeri çiçeği fırlatıyor, atıyor. Okumuyor bile notu. Onun bebeği ölüyor. Sonra sarayın baş hadımı var. Ee, aslında baş hadım değil ama öyle rol yapmak zorunda. Onun da ayrı bir hikayesi var. Kimin bu yazıyı yazıp bu çocuğu kurtardığını bulmaya çalışıyor ve o sahne çok komikti. Anlatmayacağım.
Kızı buluyor falan filan. Güzel yani. Bu kadar anlatmam sevmesem. <laughs> Hayatın bir internet romanı var. Bunun ben webtoon'u okuyordum. Burada da ana karakter kızımız liseye başlayacak. Bir sabah uyanıyor, bakıyor forması değişik. Diyor ki annesine, ya biz böyle bir forma almadık. Bu neyin forması? O diyor ki saçmalama, senin okula gideceğin forma. Sonra kapı çalıyor. Orada bir kız çıkıyor. Okuduğu internet romanın ana karakteri bu kız. Ve onunla çok yakın arkadaş olduğunu anlıyor. Ama işte kız ona bir şey yapmış. Küsmüşler. Kız biraz çekingenler. O kız hiçbir şey anlamıyor. Ben niye buradayım diyor. Burası benim gerçek evrenim değil falan filan derken olaylar gelişiyor ama çok eğlenceli. Bu grubun e, arkadaşlıkları bir yerden sonra çok güzel oluyor gerçekten. Tabii ben e, Webtoon'da da sonuna kadar okuyamadım ama güzeldi. Şimdi şöyle tatlış bir mangamız var. Köyden <laughs> gelen kızımız şehirde lise okumaya başlıyor ve e, bununla arkadaş oluyor. Bunu da animesini izlemiştim. Çok tatlı, böyle cıvıl cıvıl, yazın okuyabileceğiniz, tatilde, ne bileyim işte yolculukta, deniz kenarında okuyabileceğiniz çok tatlı bir kitap. Ben gerçekten e, serinin devamı çıksın, biriktireceğim. İleride çoluğum çocuğum okusun. <coughs> Pardon. Şimdi Monster kitabını ben daha önce okumuştum. Dört cilt var bende. Dört cildin e, hepsini okudum ama ana olay dışında hiçbir şey hatırlamıyorum ayrıntıları ve ben bu seriye devam etmek istiyorum. O yüzden serinin beşinci kitabını almadan önce tekrar bir baştan okuyayım dedim. Burada da şöyle bir hikaye var. Bir beyin cerrahı var. Almanya'da e, cerrahlık yapıyor. Sonra bir gün iki tane hasta geliyor hastaneye. Biri vali gibi önemli bir insan, beyin kanaması geçirmiş. Bir de küçük bir çocuk. Şimdi ona diyorlar ki işindeki geleceğin için tabii ki bürokratik olarak daha önemli olan insanı seç diyor. O da hayır diyor. Çocuğun ameliyatına giriyor ve çocuğu kurtarıyor. Adam ölüyor, diğer adam. Tabii buna buraya kadar ahlaki bir seçim doğru. Evet, çocuk genç, onu kurtarmalıydı ama çocuk tam bir psikopat. O çocuğun yapmadığı kalmıyor ve o çocuğu ölümden döndürdüğü için doktor kendini sorumlu hissediyor ve onu durdurmaya çalışıyor. Aslında hikaye olarak inanılmaz güzel. Bunun animesi var. Ee, isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben e, kitabını okumaya devam edeceğim. Ve çok güzel iki tane kitabım var Lore Olympus'tan. Yine Serpil'in çevirisi bu kitap. Bu birinci cildi çok güzel, kalın kapaklı. Burada artık karton kapakla <laughs> devam etme kararı almışlar. Gerçi evet, yani bu çok güzel evet ama hani çok ne bileyim bu, bu da olur yani. Sıkıntı yok. Yine bu webtoon'da biraz okuduğum bir seri.
Webtoon fenomeniymiş. Şöyle koyalım. Evet, kitaplarımız bunlar. Ee, bu ay acaba ben kaç kitap okuyacağım çok merak ediyorum. Siz de tahminlerde bulunursanız bakalım ay sonunda kaç kitap okuduğumu tahmin edebilmiş misiniz? Çok, ben şu an ben bile tahmin edemiyorum yani. Bir herhalde on kitap okurum diye düşünüyorum. Çünkü mangalar da var gerçi, daha fazla da olabilir. Neyse, emin değilim. Evet, videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.